Merhaba gençler, FizikGT Akademi'ye hoş geldiniz. T Y T denememi hazırlayıp sizlerle paylaşıyorum. Bunu zaten Instagram adresimde yayınladım. Online olarak katılan öğrencilerim bunları çözdüler. Ve bu çözüm videosunda yayınlayacağım. Sizler de eğer buna katılmamışsanız bu soruları indirip çözebilirsiniz. Eksik ya da yanlış olan yerleri de kendinizi tamamlar, daha ileri bir seviyeye geçmenizi sağlayacaktır. Sorularımız özgündür. T Y T mantığıyla çıkabilecek soru tarzlarından hazırlamaya çalıştım. Evet, şimdi hazırsanız haydi başlayalım birinci soru ile. Bir öğrenci biyoloji dersinde akciğerlerimizin çalışma ilkesini göstermek amacıyla şekil birdeki modeli hazırlamıştır. Bu modele göre öğrenci kavanozun altındaki balonu çektiğinde içerideki balonların şekil ikideki gibi şiştiği gözlemleniyor. Bu gözlemlemin sonucunda hangisine ulaşılabilir ya da hangilerine ulaşabilir? İç basınç ile dış basınç birbirine eşittir gençler. Buradaki hacmi arttırdığınızda, yani şuradaki hacmi arttırdığınız zaman P çarpı V. Eğer hacim artarsa basınç kapalı kaplarda azalacak. Kapalı kapta azalmasının sebebiyle dışarıdan içeriye bir hava girişi meydana geldi. Peki hava girince ne yapacaktır? Buradaki basıncı arttıracak. O zaman içerideki basıncın dışa eşit olabilmesi için balonlar şişmeye başladı. Ve iç basıncı akciğerlerin çalışma prensibidir. Diyafram sizin ciğerlerinizin şişebilmesi için kendini geriye doğru çeker, basıncı düşürür. O zaman siz de dışarıdaki yüksek basınç içeriye hava alabileceğiniz şekilde düşürür ve akciğerlerinize hava girişini sağlar. Şimdi bunlara dikkat ederek önermelere bakalım. Açık hava temas ettiği yüzeylere basınç uygular. Açık hava nereye temas etmişse basınç uygulayacaktır. İşte buradaki sebebi de bundan dolayı. Hacmi artan gazın basıncı azalır. Evet, buradaki gazımızın hacmi arttığı, arttığı için de basıncı azalmış oldu. Akışkanlar yüksek basınçtan düşük basınca doğru hareket eder. Bunu işlediniz. Basınç konusunda Bernoulli ilkesi olarak açıkladık. İşte çatının uçması. Rüzgarlı havalarda penceredeki perdenin dışarıya doğru savrulması, bunlara örnek olarak verebiliriz. Bu durumda doğru cevabımız bir, iki ve üç ile Edirne olur. Bir başka soru ile devam ediyoruz. Renkler konusuyla ilgili, yani optik. Renk konusunu anlatan öğretmen laboratuvardaki masada duran iki cismi aydınlattığında üzerine düşen ışığın rengini görürken küre her üç durumda siyah gözükmektedir. Yani kırmızı, yeşil, mavi ışık düşürdüğü halde siyah gözüküyor. Gençler, bu durum bize neyi gösteriyor? Bu kürenin siyah bir cisim olduğunu gösterir. Işıklar farklı olmasına rağmen bunun üzerine düşen ışınlar kırmızı, yeşil, mavi olmasının sebebi ne? Vazo aynı ama ışığın rengi ne ise ona göre bir renk ile gözümüze yansıyor. Biliyorsunuz ki buradan çıkan ışınlar bizim gözümüze gelecek ve biz bunu kırmızı, yeşil, mavi, işte mor, kutu sayamam'daki gibi renklerle göreceğiz. Vazo beyaz ışık altında sarı gözükür. Yanlıştır. Zaten bu beyazdır. Yani vazomuz beyaz renktedir. Küre üzerine düşen ışığı soğurur.
Küre siyah cisim olduğu için doğrudur. Vazo üzerindeki düşen tüm renkleri yansıtır. Evet, beyazın özelliği yansıtma, siyahın özel, şey, özelliği ise ışığı kendi üzerinde tutmadır. Yansıtma yapmaz. Bir öğrencinin iletken ya da yalıtkan olduğu bilmediği K, L ve M çubuklarını elektrik devresine bağlıyor ve üç lambada özdeş bir şekilde sağlam devreye bağlanmış durumda. Ve bu durumda diyor ki hangi çubukların kesin yalıtkan olduğunu soruyor. Peki devre nasıl bir devre? Sil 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 sil. <clears throat> bir, iki devrede lambalar ışık verirken üç numaralı devre ışık vermiyor. Bakalım birinci devre niye ışık verdi? Demek ki bu yalıtkan. Diğeri ışık vermesinin sebebi iletken. Hocam bu da iletken olamaz mıydı? Eğer iletken olsaydı ışık bir üstten sil ışığı, elektrik akımı bir üst devreden dolaşır ve sistemi tamamlardı. Lamba burada ışık vermezdi. O yüzden dolayı kesinlikle yalıtkan. Burada da seri bağlama var. E, lamba sağlam olduğunu bana zaten söylüyor. O zaman M yalıtkandır. Bu durumda K ve M ne oldu gençler? Yalıtkan olarak işaretlendik ve kesin olarak söyleyebiliriz. Gitar çalan bir öğrenci zamanla gitar tellerinin bazılarında çıkan sesin olması gerektiğinden daha farklı olduğunu fark ediyor. Öğrenci gitar akordunu yaptıktan sonra gitarının telleri çalmaya başlıyor. Şimdi gitar akordu yaparken niye bu şekilde? Ya sıcaklık değişiminden dolayı telde herhangi bir uzama meydana gelmiştir ve bu tel kendini gerginliği, bakın telin gerginliğini azalmıştır. Yani tel gerginliği azalıyor. Bu durumda tekrar akort yaparak onu sıkıştırarak teldeki gerginliği arttırıp sesin çıkmasını sağlar. Peki gerginlikle frekans arasındaki ilişki nedir? Eğer gerginlik artarsa frekans artar. Gerginlik azalırsa frekans azalır gençler. Akordu bozulan tellerden çıkardığı sesin frekansı olması gerektiğinden daha küçüktür. Akordu bozulduğu için gerilme azaldı, frekans düştü, küçüktür. Akordu bozulan tellerin çıkardığı ses olması gerekenden incedir. Bakın eğer frekansı arttırırsak bu durumda ince ses çıkar. Frekansı azaltırsak kalın olur. Yani gerginlik azaldığında titreşim azalıyor, kalın ses çıkartıyor. Gerginliğini azaltırsanız gençler titreşim sayısı azalır. Gerginlik artarsa titreşim artar. O da frekansı etkiler. Burada bu yanlış. Öğrenci akort yaparken tellerin gerginliği de arttırmıştır. Daha gergin bir hale getirmiştir. Evet, doğru. Doğru cevabımız bu durumda bir ve üç olur. Bir başka soruya geçtik. Efe, Utku ve Can yerdeki topu kaldıran var, sabit bir duvarı itekleyen var, bebek arabasını süren var. Fiziksel anlamda iş yapmıştır. Fiziksel anlamda iş yapabilmek için F çarpı delta X olması gerek. Vektörel değildir, skalerdir. Çünkü buradaki çarpma işlemi skaler çarpım olduğu için. Yani bir kuvvetiniz olacak, kuvvetin yönü ve doğrultusunda yer değiştireceksiniz. Yerden havaya doğru Topu kaldırdığında ne yapmış oldu? Efe ağırlığa karşı bir kuvvet uyguladı ve bu yönde bir yer değiştirme yaptı. Delta X. Burada bir işten bahsedebiliriz. Ama Utku duvarı iteklemiş ama hareket ettirememiş. Burada yer değiştirme olmadığı için delta X'imiz sıfıra eşit olduğundan iş yoktur. Yani iş burada sıfırdır. Bebek arabasını iten vatandaş Can ne yapıyor gençler? Burada arabayı hareket ettirmiş. Bakın bana özellikle söylüyor, hareket ettiriyor. Delta X'imiz eşit değildir sıfır. Giriyor aldık. Bu durumda bu da geçerli. Efe ve Can hareketinin sonucunda iş yapmış olur. dokuzuncu sınıfın konusudur bu soru. A, B, C araçlarının konum zaman grafiğini bize vermiş ve buna göre de üç tane yorum sorusu soruyor. Bunu çözmemizi istemiş. Peki konum zaman. Bu hareketin ismi sabit hızlı hareket. dokuzuncu sınıfın konusuydu. Eşit zaman aralıklarında eşit yollar alarak ilerleyen cismin hareketi. A'nın hızını yazarsak V eşittir iki x bölü iki t'den x bölü t. Alınan yol bölü zaman. C için yazarsam eksi yönde olduğu için eksi iki x bölü iki t'den eksi x bölü t. Buna eksi v dersem buna da artı v diyeceğim. Peki B'ye ne oldu gençler? B sabit duruyor, hareket etmiyor. O zaman bunun hızı da sıfırdır. A ve C araçlarının hız büyüklükleri eşittir. E o zaman büyüklük dediği için eksi V, artı V, artı ve eksilere dikkat etmiyorum. Doğrudur. T anında A ve B araçları aynı konumdadır. A aracı zaten X'e gelmiş. B aracı da zaten X'te olduğu için doğru. iki T anında B ve C araçları arasındaki uzaklık üç x'tir. Bakın iki T anında B ve C araçları arasındaki uzaklığı alırsam şöyle çizdiğimde ne oldu gençler? üç tane X'e eşit olduğunu gördüm. Bu durumda bu da doğru. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Fiziksel niceliklerden hangileri hem türetilmiş hem de skaler büyüklükler? Şimdi temel büyüklükler ve türetilmiş büyüklükler vardı. Temel büyüklüklerimiz kısa muz kodlaması ile yapabiliyorduk. Hız türetilmiştir gençler ve vektörel. Kuvvet türetilmiş vektöreldir. Akım nedir? Temel bir büyüklüktür. Akım şiddeti. Bu da temel bir büyüklüktür ama ısı türetilmiş ama skaler bir büyüklük olarak karşımıza çıkıyor. Dengelenmiş kuvveti F eşittir sıfır olacaktır. Yani net kuvvet sıfıra eşit olması lazım. Bu net kuvvetimiz sıfıra eşit olduğu zaman ya cisim V sabit hızla hareket edecek ya da V eşittir sıfır olacak, duracak. Sabit hızla aşağı düşen kar tanesi okey. Fren yaparak yavaşlayan ise ivmeli harekettir. Çünkü hızı sabit değildir. Üçüncü önermeye baktığımız zaman buzdolabının kapısının asılı duran magnet, bakın asılı duran dediği için buradaki net kuvvet sıfırdır. Hızımız da sıfır olacaktır. Bu da dengelenmiş kuvvetler Olarak sıralayabilirim. Peki dengelenmiş kuvvetler olarak sıralarsam bunların için bir ve üç diye maddenin bazı özellikleri verilmiştir. Öz kütlesi kesin olarak değişir. Neyin? Sıvı bir maddenin. Sıvı bir maddenin öz kütlesinin değişmesi için M bölü V. Ya bir karışım olması gerekiyor gençler. Karışım olacak ki değişsin. Başka bir şey eklediniz. Suyun içine tuzu eklediniz. Bir karışım oluşturabilirsiniz. O zaman öz kütle değişir. Kütle artarsa her zaman sıvılarda hacim de artar. Bunu kafadan eledik. Peki sıcaklık da oldu. Sıcaklık artarsa hacim artıyor sadece. Ama M kütlesi sabit olduğu için öz kütle mesela sıcaklık artışında azalır. Diğerinde ise artar. Hani şöyle bir grafiğimiz vardır. Bizim artı dört derecede suyun öz kütlesi bir olarak kabul ederiz. Bu tarafa doğru gidersek öz kütle azalıyor. Tam yani sıfıra doğru gelince azalır. Ve bunun örneği nedir? Dolu bir şişeyi buzdolabına bıraktığın zaman, dondurduğun zaman şişeyi patlatır. Cam bir şişeyi patlatabilir. Çünkü donan su hacmini genişletiyor. Hangi maddelerde vardı? İşte su ve bir de bizmut diye maddemiz var. O maddelerde bu özellik gözlemleniyor. Bu durumda doğru cevabımız gençler yalnız üç ile Ceyhan'dır. Şimdi bize doğadaki temel kuvvetlerle ilgili bir sorumuz var. Doğadaki dört tane temel kuvvetin özellikleri verilmiş. Karşılıklı eşleştirilme isteniyor. Bu da yine dokuzuncu sınıfın konusu. Atom çekirdeği boyutunda etkilidir. Yani atomun çekirdeğinin içinde etkilidir. O zaman güçlü nükleer kuvvet. Elektromanyetik kuvvet sadece çekme özelliği gösteren bir kuvvettir. Elektromanyetik kuvvet gençler sadece çekme özelliğine sahiptir. Zayıf nükleer kuvvet ise çekirdeğin kararsız olmasından kaynaklanır. Kütle çekim kuvveti de sonsuzdur. Bu durumda A seçeneği doğru seçenek olmuş oldu. Evet, böylelikle bu videoyu da tamamlamış oldum. İnşallah faydalı olmuştur. İstediğiniz konulardan ya da soru tiplerinden soru çözmemi istiyorsanız aşağıdaki açıklamalar bölümüne de yazarsanız o yönde sorular da hazırlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.